Ördek yavrusu gibi.
Evet, Bahtiyar ablamı kuaföre getirdik.
Ay, Gargamel'e benziyorsun vallahi. Kur'an çarpsın Gargamel'sin.
Bahtiyar ablama bakalım, güzel bir bakım yapılacak.
Ay, dur tamam sus, tamam sus.
Bahtiyar ablama. Tamam hadi.
Şişirdi beni yeter.
Şu anda geldik kuaföre.
Tamam, düzeltmesene Tamer şöyle bir
Nimet kuaföre. Bahtiyar ablam güzel bir bakıma girecek.
Şöyle saçımı düzelt yatı yatı.
Sen yatır işte, tamam zaten.
Ya sen elde elde yatır.
Şimdi yapılacak şimdi ya. Yapılacak şimdi tamam.
Yatır yatır yatır. Dönü kızı dönü kızı.
Aa,
Kabahat
Kız senin saçın sarı görünüyor ama şeylerde.
Ay ben civciv sarısı yapacağım.
Benim kıskandı.
Civciv sarısı.
Civciv sarısı.
Tamam, bakalım nasıl bir şey olacak bakalım şimdi.
Benimki gibi mi istiyorsun?
Şimdi son halini göreceğiz.
Benimki gibi olur mu?
Aa, o açılıyor be ya.
Beğenmedin mi?
Sen, ha, aa. Sen boyatacaksın mı saçıyı?
Yok, senin için geldim.
Ne bok yemeğe geldin?
Seni görmek için geldim, merak ettim.
Kaynak var senin saçlarında.
Önlerimde azıcık.
Ulan diyorum, Türkiye'nin yoluna gidecekken bu tersine dönelim. Bu nereye gider ki ya Rabbi diyor.
Özge Hanım'ı aldık.
Maşallah.
Evet.
O sıra kız.
Kapat.
İkinci tane.
Evet.
<laughs> İkinci tane.
Merhaba.
Gel hemen.
Geldim. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim dur konuşma sus.
Tamam, çektim.
He, tamam. Fotoğraf mı çekiyoruz?
Video ve fotoğraftayız.
Tamam.
Evet çektim. Evet kuaföre geldik. Bak gördün kuaföre kadar getirdik seni.
Evet.
Saçlarına özel itinayla güzel bir bakım yapılacak.
Anam bu Allah verme ya bu tam Alkolik.
Nimet kuafördeyiz Türkiye'de. Bahtiyar ablamızı davet etti.
Alkolik mi?
Güzel bir şekilde kendisi bir bakım, saç bakımına girecek.
Sapık, telefon sapığı. Karga karga karga.
Evet. Nimet kuaförde.
Ama duydum ki saçlarını boyatmak istiyormuşsun.
Evet.
Ben de hemen alın gelin dedim Tamer Bey. Ben boyamak istiyorum dedim. Bakım yapayım size.
Tamam bak yap kız.
Beni hatırladın mı?
Ay ha be ha.
Nereden hatırladın?
Bunun şeyine geldi ya.
Kafeye tanışmıştık.
Evet. Evet aha.
Evet. Nasılsın görüşmeyeli?
Ay iyiyim kız, iyiyim kız artık. Ay kafam ağrıdı kız.
Evet.
Enerji kalmadı mı hayatım?
Gel şuna bak.
Deminden neler söyledi senin hakkında, neler söyledi.
Enerji kalmadı mı?
Bana kafede bir şey beğenmiştim. Getirmedin mi? Atatürk vardı hani. Atatürk. Orada alacaktın bana.
Ne, alınmaz aa. Onu
<laughs>
Niye? Hayat, onu, aa, o hatıra, onu çocuk. Ay gözüm sok.
Tamam hayatım. <laughs> Tamam hayatım.
Gözüm kör oldu, bir gözüme daha sok
Tamam hayatım. Evet şu anda Bahtiyar ablam bakıma girecek.
Ay, ana, kaçıyorum, kaçıyorum.
İkinci seansa geçeceğiz.
Ele geliyor, ele. İşemeye kalkmış olsa kapı açık olsa içeri dalar hele adam.
<laughs> Çekime dalar değil mi? Sizi böyle koltuğa alabiliriz.
Ay, tamam kız.
Evet buyurun koltuğa.
Evet.
Sen bana para bak ver.
Tamam ben de.
Yok be aman dur be. Tamam kapat lan.
Tamam kapatıyorum hayatım. Tamam kapatıyorum. Tamam buyur geç sen otur hadi.
Yemin ediyorum hepimizi paralayacak.
Otur.
Bak ben sana söyleyeyim.
Şu anda koltuğa geçti.
Buyurun. Hemen hazırlayalım. Ne renk istiyorsunuz?
Kahverengi yapılacak.
Abi, bana bak küfür ettirme beni ha.
Ayakkabı boyası gibi diyor. Ne kahverengisi diyor.
Evet. Kendi ne istiyorsa öyle yapacağım ben şimdi.
Altın sarısı, şey, altın sarısı olur mu kız? Kafama bak.
Nimet Hanım benimki gibi olmasın bak.
Altın.
Benimkini kıskanma.
Dur Allah kıskanmıyorum. Çeneye köpeksin.
Çok çok kahve de yapmayalım, çok altın sarısı da yapmayalım.
Ay. Ne yapacaksın?
Böyle güzel bir renk yapalım.
Ama sen de şey misin? Maça mı gidiyorsun? <laughs> Ay güzellik boya işte.
<laughs> Hemen katalog verelim o zaman, beğenelim.
Tamam ver sen bana.
Evet. Tamam hayatım.
Tamer kapat Allah'ın seversen. Allah belayı vermesin Tamer be.
Tamam hayatım.
Bıktım.
Tamam hayatım dur.
Ey Allah ya.
Tamam kapatıyorum hayatım. Tamam.
Anam.
Tamam. Şimdi katalog geliyor. Katalogla bakacaksın şimdi. Tamam. Hangi rengi seçtiğini, beğendiğini.
Ay Tamer beni yedi beni Tamer.
Tamam, güzel bir şekilde çıkacaksın.
Tamer. Ördek suratlı.
Bak. Katalog geldi şimdi.
Sana ördek
Katalogla
Ay şu hangisi yıkı? Hangisi?
katalogla beğeneceksin şimdi.
Dur. Ama orayı bırak kız, orayı bırak kız. Sarı yok mu kız sarı?
Bak bunlar şu.
Ay ne yapacağım onları be, başı yeter.
Özge'nin sarısı gibi mi istiyorsun?
Bu ne, altın sarısı mı?
O tam bir renk değil. Bak şöyle bakabilirsin.
Ha? Altın sarısı yap madem hadi.
Altın sarısı şu tonlar.
Heh, o iyi.
Ha.
O tonu iyi. Değil mi?
Tamam.
Ay kulleme gibi o da.
Yok değil, külleme değil.
Senin saçın gibi.
Sarı. Benimki nasıl?
Civciv sarısı olmaz mı?
Civciv sarısı birazcık zor olur.
İyi tamam hadi, hadi sarıya boya.
Evet, ikinci aşamaya geçeceğiz şimdi.
Altın sarısına.
Evet. Evet, şu anda Bahtiyar ablam. Evet.
Eyvah, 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 eyvah.
Bakıma girdi, seansa girdi. Bakalım sonuç ne çıkacak?
Arkadaşım, illallah icra getirdi sana.
Emin ellere teslim ettik kendisini.
Allah!
Evet.
Bıktırdı mı seni Bahtiyar abla?
Bakım bakımdan diye diye.
Of anam, git Allah aşkına, bu ne kız, bu ne kız?
Evet.
Ama bak seni tuttu, Çatalzeytin'den buraya alıp geldi.
Şu anda.
Her isteğini yapıyor. Daha ne istiyorsun?
Baba bir haydım yapayım.
<laughs> Niye yapıyor? <laughs> Para mı alıyor yok?
Taner, kulağıma da sok. Kulağım kaldı ha?
Kimin hayrına yapıyor? Şöyle yaslanabilirsin.
Biraz.
Tamam.
Taner yeter.
Tamam hayatım.
Penguen, Afgan'ın boğazı. Şey, hani şey boğazı, leylek boğazlı.
Evet, değil mi?
Ana.
Seni çok üzmüş galiba.
Yok be anam be, vallahi de billahi, illah, icra geldi şimdi. Ben bunun acısını senden çıkaracağım, dokunma. Ay tamam tamam, ayna çatlayacak.
<laughs>
Bakacaksın öne.
Ay senin yerin o da. Ay yapmasın öyle be.
Şöyle dedim ki önüne kırmızı ya da mavi renk
Hayır
Vay, çok havalı oluyor.
atalım.
hayır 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 hayır.
Çok havalı oluyor.
Tamam, sinirlenme.
Ay açık ne güzel oldu değil mi Taner?
Harika oldu. Çok
Ben sana sadece yeni trendleri söylüyorum.
Vallahi çok iyi oldu.
Şöyle önüne mavi.
Ama git sen de sen.
çok <laughs> havalı oldu.
Tamam, seni vazgeçin.
İstemem.
Ay yeter Tamer be.
Çok havalı oldun kız. Vallahi çok havalı oldun.
Ay Tamer valla ördek suratı, ördek boğazı.
Vay. Vallahi çok havalı oldun.
Leylek kafalı.
Adını ördek surat diye çıkaracak.
Ay. Vallahi çok havalı oldun.
Vallahi güzel oldu.
Ay leylek kafa, leylek başladı yine leylek.
Vallahi güzel oldu ha.
Kurbağa
Vallahi
Evet, daha güzel
suratlı.
evet, sihirli eller, sihirli dokunuşlara.
oldu.
Kurbağa suratlı.
Saç kesimin 3 ayda bir Nimet Hanım'dan
Sihirli dokunuşlar.
Evet, kesinlikle her zaman.
ücretsiz, tamam mı?
Bu sefer ben getirmem. Kim de gelirse gelsin. <laughs>
Tamam Tamer.
Tamam. Nasıl oldu hayatım?
8 saatten 8 oluyor. Ben ne bok yiyeceğim şaşırdım ya.
Dur. Dur bakalım, şöyle dön bakayım bir bakalım bak. Şu anda işlem değil mi? Sona doğru yaklaştı.
Evet, şu an bitmek üzere.
Vallahi içim karardı, içim karardı kız.
Evet. Saç tıraşında.
Vallahi içim karardı kız.
Evet.
Ay Tamer yeter, Tamer.
Tamam.
Sana, ilgi sana çok gibi Çatalzeytin'de.
Evet. Evet. Evet.
Kısmetlerin var mı Bahtiyar ablacığım?
Var, jandarma, polis var, sevgilim, yakışıklı yakışıklı.
Ha? Oho! Sevgi. Aa, iyi bari. Bak kısmetin.
Artist gibi çocukları kapıyor bu.
Evet.
Gençlere.
Var.
Demek ki.
Çekiyor musun?
Musunuz? Kahve içer misiniz?
Ay içmiyorum yeter.
Neden?
Evet.
Yemek ısmarlayayım size.
Ay istemiyorum ben, karnımda bir şey yedim ben.
Ne?
Simit.
Kesim aşaması bitti. Şu anda boyaya geçtik.
Simit, simitle karın doyar mı ya?
Dur.
Şu anda boyaya geçtik. Kesim aşaması bitti.
Ay çenemi yormayayım değil mi?
Sihirli dokunuşlar devam ediyor.
Sinir ol, sinir geldi.
Sinirlenme. Evet. Bence sinirlenme, boş ver. Bak senin için uğraşıyorum.
Hemen nasıl tutuyor değil mi saçı?
Uğraşıyorum ama Allah göstermesin. Ana bu benim kocam olsa ben bunu boğarım.
Keşke benim de beyaz olsa saçım.
Kur'an çarpsın. Allah belamı versin babanı.
Sebep?
Yatırıp da boğazına sarılır.
Neden?
İllet etti beni, illet.
Niye? Hayatın renkli geçiyor işte. Daha
E tamam ama bu kadar da şey. Alkolik.
Evet, ikinci aşamaya geçtik şu anda. İkinci aşama, üçüncü aşamaya geçtik pardon.
Gözüm kör oldu kız.
Diğer rengi Bahtiyar Hanım beğenmedi. Akşama kadar, geceye kadar buradayız.
Eyvah.
Değil mi?
Evet.
Kaçacağım bir yere gelmeyeceğim.
Değil mi?
Renk
Kur'an çarpsın.
Ha, renk beğenmedin değil mi Bahtiyar Hanım?
beğenmedi.
Çamur izahı gibi.
Az önceki nasıl olmuştu?
Sok içime sok.
Az önceki bu nasıl olmuştu? Onu beğenmemiş miydin?
Aslında çok yakışmıştı Bahtiyar Hanım.
Az önceki çok yakışmış sana.
Neden istemediniz?
Niye?
Az öncekini.
Az önceki rengi.
Köpek boku gibi.
<laughs> Şimdi değiştiriyoruz. Sapsarı yapacağız.
Yakıyor kız. Anam bit kaynıyor gibi.
Civciv gibi.
Acaba bitlendiniz mi?
Ha, git be sen de kutuunda kışlasın. Ben bit görmedim.
Seyirci beni gidiyor söylerken tamam diyorum.
Bunlar da değil, değil mi?
Vallahi kedi boku gibiydi.
Olaydan vazgeçtim ya.
Yani sadece renkte karar veremedik.
Ha, tabii. Ama o kızı da kızla şeyini ayırdım.
Ay güzel oldum ama kız.
Dedim kıza.
Bahtiyar
Beğendin mi?
Ay vallahi.
Hanım bakar mısın?
Ben Kastamonu'ya gelmişim orada kazanamam.
Bahtiyar Hanım bakar mısın? Son rötuşlardayız şu anda.
8.000 10.000 lira da
Bahtiyar Hanım.
Tamerciğim üstüne at
beyefendi sana 3
Evet.
gitsin.
gün yol para. 2.000 lira için oraya gelemem ben.
Bahtiyar Hanım şu anda son rötuşlarda.
Kız bunu işleyeceğim kız kaynadı içimde.
Emeğine sağlık. Çok teşekkür. Bahtiyar Hanım.
Hep birlikte. Tuvalete gidiyorum ben şey.
Tamam kalk bakayım. Şöyle bir çekelim biraz.
Burada hiç
Karga yaptı karga kız.
Tamam gel şöyle bak bakalım bakalım.
Beğendiniz mi?
Evet harika. Evet. Çok güzel. Çok güzel oldu Bahtiyar ablam şu anda.
Arkanızı dönün.
Evet.
Gel haydi.
Evet.
Gel gidelim.
Bahtiyar Hanım arkaya şöyle.
Müzik açsana.
Evet, emeğine sağlık.
Gel.
Gel gidelim diyor. Hayatım ay gözlerinin güzelliğine bak maşallah. Bakayım kız.
Bir tanesi kör görmüyor bak.
Nasıl güzelsin. Bir şey diyeceğim ama. Saçlar ne yapalım? Güzel bir kahverengiye boyayalım.
Özge çatlaksa seni dönüşü akıl yok sana be.
Niye kahverengi boyatmak istemiyorsun?
Rahmetli babaya geldi çatlak çatlak dediğimizi.
Onu söyle. Kahverengi neden istemediğini söyle. Demin bir şey söyledin ya.
Hasan beğenmiyor Hasan dostum.
<laughs> Öyle değil, başka bir şey.
Hasan beğenmiyor da ondan.
Ne renkti? Ayakkabı boyası mı dedin ya?
Ya.